Tarih dersen tarih burada, sahip çıkan halkı burada. Yem etmeyiz kuşa kurda, pes etmeyelim. Kilometre başlangıcı, Haydarpaşa şehrin tacı.
Geldiğimiz noktada artık Marmaray projesi inşa edilmiş, eski istasyon yapıları yeni projeye entegre edilememiş. Artık başka kamusal ihtiyaçlara yönelik kullanılması gerekiyor. Kamu yararına kullanılması gerekir. Kadıköy Belediyesi'nin tarihi istasyon yapılarının korunması konusundaki başlatmış olduğu kamuoyu çalışmasını destekliyoruz.
Atıl kalan, Haydarpaşa'ya kadar olan 6 tane istasyonu kendine, yani belediyeye devrini istediğini biliyorum ve çok olumlu bir girişim olarak görüyorum. Yani kullanılmadıkları için kaderlerine terk edilmiş durumdalar. Onun için buraların ne bileyim kültür merkezi, kütüphane vesaire şeyler için kullanılması bence çok çok olumlu. Kadıköy Belediyesi'ne hem Mimarlar Odası olarak hem Kadıköy Kent Konseyi olarak elimizden gelen tüm desteği veriyoruz.